Şirince kasırgası tüm hızıyla şehre yaklaşmakta. Vatandaşlar tedirgin ve hızla bastıran yağmur pek çok bölgede hayatı olumsuz şekilde etkilemiş durumda. Dışarıdaki durumu öğrenmek için birazdan Arzu'ya bağlanacağız. Şimdi kısa bir ara.
Ya acaba biz bu iş ciddiye bindi dedi ha. Acaba biz sığınağa falan mı insek?
Olmaz. Dizi başlayacak birazdan. Diziyi izleyelim, ondan sonra ineriz.
Tamam oldu. Ben onu hemen kasırga dairesine bildireyim. Kasırga dizi bitmeden başlamaz ki. Dede kasırga öyle zırt pırt kasırga mı başlar? Döneceğim ben sana.
Bana bak, senin evde sığınaktan var ya.
Ya sığınak dediğimiz kömürlük değil mi işte? Kömürlük, kömürlüğü diyorum.
Yapmayın çocuklar. Boşuna telaşlanıyorsunuz. Öyle yağar, eser, gürler geçer bu. Hem ne inanıyorsunuz onun dediklerine? <laughs> Geçen gün dediler ki hava pırıl pırıl, ne bulut var ne bir şey. Sahilden buraya gelene kadar sırılsıklam oldum.
Ha.
Elbiselerimi de biliyorsunuz.
Oradan sonrasında devam etme de işte. Aman dede devam etme kurban olayım.
Ben bakarım, ben bakarım.
Koşma. Yani gene öyle o şekil sallanma da kayıp yan tarafa devrilirsen sağını solunu hiç dinlemiyor ki. Kimmiş?
Selamın aleyküm.
Ha. Aleykümselam. Hoş gelmişsin Erdal'cığım. Nurten, canım.
İşte biz vallahi evde yiyecek bir şey kalmayınca biz de kalktık geldik. Yoksa aç kalacaktık evde.
Tabii tabii.
Hadi biz neyse de. Yani şu iki sabi ne yapacak onu? Ne diyor?
Evde neden acaba yiyecek bir lokma ekmek yok enişte? Onu da söylesene diyor.
Ya karıştırmayın ya. Onunla bunun için karıştırıyorsun? İkisi ayrı ayrı mevzular ya. Allah Allah. Siz ne şey yapıyorsunuz? Sonuçta biz tanrı misafiriyiz. Adam açmak zorunda kapıyı. Hem dostu davet etti. Dizi var dedi. Onun için geldik. Lütfen.
Erdal tamam. Çünkü kimse sana niye geldin falan demiyor ki zaten. Bir kafa açma da bırak şu haberleri izleyelim. Bak vaziyet şey.
Evet Arzu, şu an dışarıda durum nedir? Sendeyiz.
Evet Esra, burada hava gerçekten şu anda çok korkunç durumda. Yani düşün, ben sabahtan yaptırdım bu saçı.
Evet sayın seyirciler, teknik bir arıza nedeniyle yayınımıza ara vermek zorundayız. Yuh, uçtu mu o ya?
Çocuklar.
Ya bunların başına bir şey gelmesin.
İskender bir ara bakayım şunları. Neredeler bunlar ya?
Ya onlar da bir tuhaf ya. Hani bu kışta kıyamette insan nereye gider ki ya? Nereye gidiyorsunuz?
Markete gittiler Erdal.
Markete mi dedi?
Markete.
Ah, Allah'ım. Şuracıkta acılar içinde kanaya kanaya ölsem mi acaba ya? Buzdolabının içine mi atsam kendimi parça parça yapıp? Ya bir tane yoğurt alacaksın. Allah kahretmesin ya. Ev muamelesi yapma. Ev mi alıyorsun acaba gizli gizli?
Mecnun bunun içindeki besin değeri falan ne var ne yok hani onları bilmeden mi yiyelim? Hani ne kadarmış kalorisi neymiş? Bunların hepsine bakmak lazım. Ha aslında şey diyorlar hani evde yaptığın yoğurt en iyisiymiş. Hani onu evde yaptığın yoğurdu yemek lazım ama işte onu bulamadık işte. Ben o yüzden onlara bakıyorum hangisi.
Evde yapalım.
Nasıl yapalım?
Alalım bir kilo un, gidelim yapalım evde yoğurdumuzu ya.
Un.
He.
Unla.
Unla mı yapılıyormuş? Nişastayla mı yapılıyormuş? Bir şeyle yapılıyormuş bu. Onun neyse ham maddesini bulalım, gidelim yapalım ya. Yoğurdun ham maddesi nedir? Yoğurdun yo kökünden yo. Yo ham maddesi yoksa demek bunun. Yo hiç. Yoğurt kendi kendine oldu. Kimyasal bir şey mi acaba yoğurt? Şu an kafamın içinde yemin ediyorum hiper süper mega market var ya. Mega ve anons yapılıyor. Bakayım. Çocuk kaybolmuş kafamın içinde. O markette çocuk kaybolmuş. Onun anonsu yapılıyor ya. Bu ne kadar iğrenç bir noktadayım ben şu anda hayatımın. En acısı da bu işte. Bulun şu çocuğu bulun.
Ha tamam. Olabilir.
Bulun. Kafamın içinde dolaşıp duruyor ya. Kadın bas bas bağırıyor ya. Elif görüyorum seni. Görüyorum şu anda seni görüyorum kafamın içinde.
Benim bağırıyorsun.
Öf. Tansiyonum düştü. Düştü tansiyonum şeyde ya. Beyaz beyaz ışıklar getirdin beni buraya. Telefonum çalıyor. Kim arıyor ya? Ha. Efendim babuş.
Alo. O Mecnun neredesiniz oğlum? Kıyamet koptu.
Neredelermiş?
Markette.
Bak gözümün içine baka baka market diyor arkadaş.
Sana bakmadım ki, ben Ömer'e baktım.
Olsun ama. Gözünü devirdin böyle buradan aldın. Beni bir süzdün böyle. Değdirdin gözünü böyle baştan aşağı bir şey yaptın ondan sonra çektin o tarafa gözünü.
Ha.
Evet.
Şey, alo, ha yok yok ya bir şey.
Heh. Heh. Bana bak. Söyle oğluna o yedikleri içtikleri haram zıkkım olsun o çikolatalar, o sakızlar, o çaylar haram zıkkım olsun ona.
Erdal burada bir şey yok, kafa açıyor.
Tabii oldu. Peki söyle ona bundan sonra düğününde o çeyrek altını da o market sahibi taksın.
Ha.
Benden de hiçbir şey beklemesin.
Çeyreği diyor, şey yapmasın.
Çeyrek mi altın? Ne çeyrek altını ya? At nalı gibi marketteyim şu anda. Yemin ediyorum ucu bucağı görünmüyor ya. Sınırsız bir market burası. Burası minimum 5'i bir yerde. Minimum o da yani.
Ha, diyor ki burası diyor market büyük diyor. Nal gibi market diyor. Bir görsen diyor at nalı gibi diyor. Bunlar diyor böyle at nalı gibi beşi bir yerde takar diyor. Olmadı diyor burmaya falan altına düşmez diyor yani.
Hayret bir şey. Hayret bir şey ya.
Söyleniyor.
Sen versene şu telefonu bana. Bir versene Allah aşkına.
Al al ay al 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 al.
Mecnun! Oğlum sen böyle bir çocuk değildin. Nasıl bu hale geldin? Evet. Oğlum sen ne arıyorsun markette falan? Ya sen bir mahalle evladısın ya. Bak bana bak Mecnun. Oğlum böyle konu bak boğazıma bir şeyler düğümleniyor bak. Hep o kız yoldan çıkarıyor değil mi seni? Evet. O kızı orada bırak. Çabuk buraya gel.
Hop hop. Sen kimin kızı hakkında laf ediyorsun efendi?
Ben senin kızına bir laf falan söylediğim yok ya. Oğlanın peşini bıraksın diyorum ya. Bu bir mahalle çocuğuydu ya. Bu mahallenin evladıydı bu. Alışveriş merkezi çocuğuna çevirdi ya.
Ya benim kızımla ne alakası var? Çocuğun içinde varmış demek ki.
Allah Allah. Çocuğun ne içinde olacak ya?
Of bu telefon ne kadar büyük bir illetmiş. Yemin ediyorum teknolojinin en büyük hatası şu cep telefonu ya.
Mecnun bak.
Erdal Bakkal'ın bıyıklarını hissettim kulaklarımda ya. Bıyıklarını bıdı bıdı buramla oynadı benim ya.
Erdal!
Alo. Alo orada mısın? Oo, kapattı işte gördün bak. Toynaklara gelesin değil mi Erdal? Bir duramadın gene ya. Ne olduğunu da anlayamadım. Ne diyor ya?